Yağmurlarda ıslanmak, rüzgarlarda savrulmak Serserice sokaklarda dolaşmak istiyorum Bir deli fırtına kopuyor beynimde Ve yine çılgın arzularım başladı Sana bahsetmem lazım Gördüğüm her şeyden Sana anlatmam lazım Dinlesen değişir bildiğin her şey Sana duyduğum hisler bıçak gibi Sırtımda sevdiğim herkes nasıl tutar yerimde olsan Kaldıramazsın gördüklerimi Bir şehir düşün susmuş sanki kalmış dün geceden Bir sokak düşün karanlık her yer sürgülü pencereler Tükenmiş umutlar küsük gitmiş buradan bütün güvercinler Bir beni düşün yalnız kalmış ölmüş endişeden Solmuş baş. Yalı polisler Mahallem fişlenmiş adım kirlenmiş Yanı başımda bir komiser Susmuş sanki bütün dünya usmuş zehrimi üstümüze Kolumda kelepçeler var Aklımda bir sen geç olmadan çık gel Kanatlarımı bağladım sen Yakışmıyor başka olma. Sen dizin ağladım sen Tutuşturma yangın yeri zaten Herkesten sakladığım sen Boğuşurken bütün mahalleyle Sen sırtımı yasladım sen gitme Demek isterdim sen başkası olmadan önce Düşsem Yeniden sarsan yaralarımı Gülsen yüzüme gelsen Hiç başkası olmamış gibi Hiç benden gitmemiş gibi Ya da boşver gitsen Biriktirdim çocukluktan bunca derdim senden değil Umut biter, hayat biter, inan bunlar sorun değil Biri gelir, biri gider, sana göre bir şey değil Seni hiç aşık olmadın ki, sana yalan gelebilir Bu gece Cekara olabilirim, yer ben belanım, ta kendisiyim.